İyi akşamlar. Dış Ticaret Masası'na hoş geldiniz. Bugün mobilya sektörünü ele alacağız. Stüdyo konuğumuz Mobilya Dernekleri Federasyonu Başkanı Sayın Ahmet Güleç. Sayın Başkan hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi sektör büyük bir sektör. İhracatta da yaklaşık 5 milyar dolara ihracatı var. Aynı zamanda da 3,5 milyar dolar civarında da bir dış ticaret fazlası veriyorsunuz. Bu anlamda da dünyanın ilk 10 ülkesinden biriyiz yani Türkiye olarak. Siz biraz anlatır mısınız? Sektörün bugünkü hacmi nedir? Nasıl ihracat yapıyoruz? Kaç ülkeye yapıyoruz?
Evet, Türkiye mobilya sektörü son çeyrek yüzyılımızda Türkiye ekonomisinin en önemli sektörlerinden bir tanesini olduğunu gösterdi. Şöyle söyleyeyim, dünyanın en önemli üretim merkezlerinden bir tanesi Türkiye oldular bu süre zarfında. Ve Türkiye imalat sektörünün de %10'u mobilya sektörü. Yani 45 bin mobilya üreticimiz var. Türkiye'de imalatta çalışan insanlarının da %5'ini mobilya sektörü istihdam ediyor. Ya bir anlamda üretimde varız, bir anlamda istihdamda varız. Bir anlamda da bütün sektörler içinde ihracatını en çok artıran sektör oldu. Yani 20 yıl önce Türkiye'nin ihracat içindeki payımız 0.5 civarlarından bugün %2'yi aştık. Yani Türkiye'deki bütün ihracatın içindeki payını %2'nin üzerine çıkardı. Aynı zamanda dünyadaki mobilya ticareti içindeki payımızı da 0.7'lerden %2.1'e çıkardık. Hani şöyle bir derdimiz var biliyorsunuz. Dünya ticaretinden fazla pay almak. Bildiğimiz gibi hani genel ortalama olarak 100 yıldır biz dünyanın %1'ini, dünya ticaretinden %1'ine sahibiz. Belki yüz ölçümü anlamında da, belki nüfus anlamında da hemen hemen rakamlarımız burada. Ama mobilya olarak biz dünya mobilyasının %2'sinin üzerinde pay almaya başladık. Hedefimiz tabii burada %3'lere ve 5'lere çıkmak.
Evet.
Ne için bu rakamları söyledim? Mobilya sektörü Türkiye'nin imalatı için önemli bir sektör. Çünkü istisnasız bütün imalat sektörünün, imalatçı sektörlerin müşterisi.
Yani metalin müşterisi, kimyanın müşterisi, ağaç orman ürünlerinin müşterisi, tekstilin müşterisi, derinin müşterisi, mermerin müşterisi. Şimdi hani bir sektör düşün ki hepsinden pay alıyor. Ve yerli ve milli kaynaklar kullanıyor. Yani Türkiye'deki ithalatı da ithal anlamında da bugün bak ithalat anlamında baktığımız vakit bütün girdileri kullandığımız vakit, yani kumaşı da kullandığımız vakit, kumaşın içindeki ipliği de kullandığımız vakit, süngerin içindeki TDI'yi ve polyolu da kullandığımız vakit biz %80'in üzerinde yerlilik oranına sahibiz. Yani hani katma değeri Türkiye'de olan bir sektörüz.
Çok ciddi bir rakam.
Bir yandan da bütün bunların yanında sürekli tasarımla değer katabiliyoruz. Yani sürekli tasarımla katma değerimizi arttıran bir sektörüz.
Tabii kendini yenileyen, dünyada da trend olabilen ürünler yapabiliyorsunuz. Hatta bununla ilgili siz çok da güzel projeler yapıyorsunuz sektör olarak. Fuarlarımız var, tasarım yarışmaları var. Biraz isterseniz buradan bahsedin. Son yıllarda bu konuda ne gibi çalışmalar yaptınız? Nasıl öne çıkardınız? Hani dünyada artık tercih edilen ülke Türkiye oluyor mu yavaş yavaş? Tasarımda kendini gösteriyor mu? Sizden dinleyelim.
Evet, şimdi hani bütün bunların bir neticesi şu: biz dünyada ne kadar etkili bir sektör olabiliriz? Hani 20 yıl önce biz dünyada biz klasik sektörler gibi biz dış ticaret açığı veren bir sektördük. Yani 180 milyon dolar ihracatımızın karşısında 280 milyon dolar ithalat yapıyorduk. Ama bugün baktığımız vakit net dış ticaret fazlası veren bir sektörüz. Ve her yıl dış ticaret sektörümüz artıyor. Bu ne sayede oldu? Bir, özellikle MOSFED olarak bizim organize ettiğimiz İstanbul Mobilya Fuarı. İstanbul Mobilya Fuarı bugün dünyanın en çok ilgisini çeken, sektörün en çok ilgisini fuar oldu.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bunu?
Yani biz 2005 yılından beri aslında İstanbul Mobilya Fuarı organizasyonumuz var ama 2014 yılından beri, federasyonun kurulduğu yıldan beri biz direkt böyle bunun gelişmesi için fuarcıyla beraber bu fuarı nasıl dünyada etkili bir fuar yapalım. Çünkü bizden önce etkili fuarlarımız vardı. İşte hemen hemen bütün Avrupa ülkelerinde fuarlar vardı. Uzak Doğu'da fuarlar vardı. Amerika Birleşik Devletleri. İstanbul çok böyle bilinen bir fuar değildi. Ama bugün bak 2024 fuarını yeni yaptık. 2025 fuarını yeni yaptık. 2022 yılından beri de İstanbul'un iki fuar merkezini bir araya getirerek bir fuar organizasyonu yaptık. Bu dünyada bir ilk.
Kaç ülkeden katılımcı geliyor oraya?
Yaklaşık katılımcı anlamında da tabii biz 10 ülke geliyor, yerimiz yok, daha fazla katılıyor ama 150 ülke dolaşıyor, ziyaretçi olarak dolaşıyor. Ve bugün en son biz Çin'de fuardan geldik. Önümüzdeki haftada, bu haftada biz İtalya fuarımız başlıyor.
İstisnası şunu söyleyeyim. Dünyadaki bütün mobilya fuarları küçülürken İstanbul büyüdü.
Bunun temel sebebi nedir? Yani özellikle Avrupa'da, şimdi Almanya ve İtalya'da çok önemli üretici ihracatçı ülkeler. Avrupa'da vize problemi başlayınca fuarlarla ilgili Türkiye avantaj kazandı gibi bir söylem var son 2 yılda özellikle. Orta Doğu'dan gelen, Asya'dan gelen ülkelerden Avrupa'ya girmek zorlaşmaya başladı. Keza bizim iş dünyamız da aynı problemi yaşıyordu. Kendisi gidemiyor, çalışanı orada ya da kendisi gidebiliyor, malı satacak pazarlamacısı, ihracat genel müdürü hiç kimse yok. Bu tip durumlar Türkiye'nin fuar merkezi olma konusunda bir katkı sağlıyor mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben şuna bağlamayı eksik olarak buluyorum. Yani işte Avrupa vize vermiyor. Dolayısıyla onun için şeyin fuarı bitiyor. Ne bileyim. İstanbul Mobilya, İstanbul fuarları çok ön plana çıkıyor. İstanbul üretiyor artık. Türk girişimcisi üretiyor, tasarlıyor, markaya önem veriyor. Yeni malzemeler buluyor. Kendini geliştiriyor, gelişiyor. Diğer Avrupa ülkeleri şunu kabul etmemiz lazım. Dünya markaları da belli bir dönemde durgunluk yaşıyor. Yenilikte biraz geri kalıyorlar. Onlar eski sahip olduğu potansiyeli hani peynirimi kim çaldı hikayesiyle hep biz güçlüyüz noktasıyla hareket ediyorlar. Aslında daha fazla Ar-Ge'ye, şimdi belki şöyle denir, nispi olarak biz Ar-Ge'ye daha fazla önem vermeye başladık. Daha çok teknoloji önemsiyoruz. Daha çok markalaşma ve dağıtım ağımızı kuruyoruz. Onlar ise nasıl olsa biz büyüyüz noktasıyla bakıyorlar. Biz işte markayız noktasıyla bakıyorlar ve dünyayı bir tedarik noktası olarak görüyorlar. Bir anlamda da imalatı unuttular. Bakın şöyle söyleyelim. Bizim imalat sektörümüz büyürken bizim marka değerlerimiz de yükseliyor. Ve fuarlarımız da yükseliyor. Yani bunlar hepsi birbirlerini besleyen faktörler. Eğer bir ülke marka fuarlar oluşturabiliyorsa peşinden markalar da global markalar da geliyor. Bizim şu anda biz global markalar oluşturuyoruz. Arkasından fuar organizasyonlarımız da güçleniyor. Yani birbirlerini besliyor bu nokta. Onun için sadece bir vizeye falan bağlama noktasıyla ilgili eksiklik buluyorum. Bakın bugün örnek diyelim biz Çin'den geldik. Çin fuarı küçüldü. Amerika Birleşik Devletleri fuarı küçüldü. Almanya'da küçülüyor. İtalya'da küçülüyor. Ama Türkiye büyüyorsa Türkiye'nin bir hikayesi var. Bir girişim hikayesi var. Özellikle Türkiye'de imalatı olan sektörlerin dünyada başarısı artıyor.
Ama burada tabii biraz da diğer ülkeler üzerinden de okumak lazım. Orada fuarlar neden düşüyor, cazibesini yitiriyor? Biz burada neyi doğru yapıyoruz? O taraftan da bakarsak biraz daha net bir tablo görürüz.
Evet, şöyle söylüyorum. Onlardaki şöyle söyleyeyim. Bizde her gün, bizdeki şöyle söyleyeyim. Markalarımız çok heyecanlı. Biz örnek diyelim mobilya sektörünü ben size söyleyeyim. Biz kendi markalarımızla ihracatımızı geliştiriyoruz.
Dünyada 5000 tane Türk mobilya mağazası var. Bu markalarımız, bu mağazalarımız, Türkiye mobilya sektörü canlı hale geliyor. Bakın son dönemdeki şey yapısal şey sorunlar, hani döviz, kur, enflasyon sorunlarına bile baktığımız vakit bizim ihracatımız başa baş gidiyor. Halbuki çok ciddi anlamda düşmesi gerekiyordu. Türkiye'deki en son dönemdeki imalat sektörünün <clears throat> özellikle sanayinin üretim gayri safi milli hasılatındaki payı düşmesine rağmen bizim ihracatımız düşmüyor. Yeri geldiği zaman fiyatımızı arttırarak da ihracatımızı sürdürme kabiliyetine sahip bir sektör. Çünkü biz üretiyoruz.
Hı hı.
Ama belli Avrupa ülkeleri üretimi unuttu. Üretimi unutan ülkeler kesinlikle uzun dönemde kaybediyor. Onun için biz özellikle imalatı ve üretimi unutmamamız gereken bir ülke olmamız lazım. Eğer biz üretime daha fazla önem verirsek kesinlikle dünya ticaretinden daha fazla pay alırız, daha fazla katma değer veririz. Üretimin yapısal sorunlarını bizim iş dünyası olarak da çözmemiz lazım. Dünya ticaretinden nasıl daha fazla pay almamızı, tabii ki nitelik çok önemli ama nicelik de bir anlamda önemli. Yani sayı da önemli.
Doğru.
Kapasitelerimizi de bizim büyütmemiz gerekiyor.
Şu an ne kadar kapasite kullanım oranı?
Yani tabii ki sektörden sektöre değişiyor ama mobilya sektöründe %70'lerin aşağısında düşmeye başladı.
70'lerin altına düştü.
Çünkü biz maalesef şunu kabul etmemiz lazım. Bu enflasyon kur dengesinde biz pahalılaştık. Bakın biz dünyanın en pahalı odununu kullanıyoruz. Öyle söyleyeyim. <laughs> Dünyanın en pahalı odununu kullanıyoruz. Şimdi nasıl dünyayla rekabet edeceğiz?
Çok ilginç.
Yani şimdi onun için biz bu imalat işini çok önemsiyorum. Biz bu imalatı unutmamamız lazım. İmalata daha fazla önem vermemiz lazım ki markada oluşturalım, kapasitelerimizi de büyütelim.
Evet, şunu söyleyebilir miyiz peki? Şimdi siz dediniz normalde ihracatımızın düşmesi lazımdı ancak biz başa baş noktada kaldık. Ama burada miktar bazında baktığımız zaman da bir artış var. Şu anlama da geliyor olabilir. Talep var Türk mobilyasına.
Miktar bazında artışımız yok. Rakam bazında sabit kalıyoruz, miktar bazında düşüyoruz. Çünkü pahalılaşıyoruz.
Mobilyada ama şeyde mobilya, kağıt, karton baktığımızda orada farklı.
Mobilya, kağıt ve orman ürünleri toplamında. Yok, aynı, orada da aynı bir nokta var.
Orada da.
Örnek bazı.
Çünkü sizin en son bir araya geldiğimizde aylık ihracat verilerinde miktar artıyordu. Değerde düşüş vardı. Onu söylemeye yani sektörün bütün temsilcileri de onu söylüyordu aslında. Fiyat rekabetçiliği baskısı altında fiyatları indirmek zorunda kalıyoruz. Yani müşteriyi kaybetmemek uğruna diye.
Şimdi dönemsel olarak evet şöyle bir şey söyleyeyim. Çok fazla pahalılaştığın zaman mecburen fiyatı düşürüyorsun. Kilogram fiyatın düşüyor. Ama ham madde, şimdi bizim örnekle mobilyaya bakalım. Mobilyada işçilik maliyetimiz yükseldi. Enerji maliyetlerimiz yükseldi. Kira maliyetlerimiz yükseldi.
Bunlar hepsi %100'ün üzerinde arttı. Yani şöyle söyleyeyim, son bir yıla bakalım, son 2 yıla bakalım, son 3 yıla bakalım, hep arttı. Şimdi döviz %20 artıyorsa otomatikmen zaten fiyatı yükseliyor.
Yani.
Şimdi bu döviz bazında biz pahalılaştık. Ya şöyle söyleyeyim. Diyelim ki biz dünyanın 217 ülkesine biz mobilya ihracatımız var. Yani 200 ülkeye mobilya ihracatımız var. Bu 200 ülkeye mobilya ihracatı yaparken biz %20 dolar bazında fiyatımızı arttırıyorsak, bizim bunun sebebini de Türkiye'deki enflasyon oranının yüksekliğine bağlıyorsak, diğer ülke yani bizim ürünümüzü kullanan marka olacağız. İnsanlar bizim Türk markaları kullanacak, tercih edecek. Şunu bize demezler ki ya senin ülkendeki enflasyonu ben niye vatandaşıma ödeteyim demezler mi? Şimdi burada bir şey var, bir paradoks var. Biz ancak o ülkedeki enflasyon oranı kadar fiyatlarımızı arttırabiliriz. Yoksa pazarı kaybederiz. Biz bu anlamda pazarı kaybetmememek için dönem dönem fiyatlarımızı indirmek zorunda kalıyoruz.
Yani bugün aslında rekabetçi olsanız bir talep oluşacak. Doğru mu anlıyorum?
Talep Türk mobilyasına var.
Değer bazında artacak. Evet.
Yani talep Türk mobilyasına var. Biz şöyle düşünüyoruz. Biz belli daha fazla ekonomik sosyal sitede daha fazla pazarımızı büyütmemiz lazım. Ülke içindeki pazarımızı da büyütmemiz lazım. Biz Türkiye mobilya sektörü olarak hem üst gelir dilimine, hem orta gelir dilimine, hem ekonomik alt gelir dilimine mobilya alternatiflerimiz var. Hem ofis mobilyası üretebiliyoruz, hem mutfak mobilyası üretebiliyoruz, hem ev mobilyası üretebiliyoruz. Hem klasik üretebiliyoruz, hem modern mobilyalar üretebiliyoruz. Bunun için bütün az önce bahsettiğim gibi metalinden, mermerinden, kumaşından, derisine varıncaya kadar bütün girdileri, bütün faktörleri kullanan dünyada dördüncü ülkeyiz bu anlamda. Bakın bu kadar geniş yelpazede mobilya üreten 4 tane ülke var. Bir tanesi Çin.